Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda kim var? Yılların <laughs> ya yok, bir tane normal insan yok ya. Tipe bak. Lan Zot, kenarda kirpiyi gördüm baksana. <laughs> Kaslı, kaslı Şirin Baba.
<laughs>
<laughs> Kirim vücut yapmış.
Aa gitti kirbi.
Yani kirim patates oldu. Şimdi arkadaşlar bu video şöyle bir dört bin beş yüz beş bin like gelirse bizi çok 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 mutlu edersiniz. Onu bir belirtelim. Zod benim bu arada en sağlam teammate'im arkadaşlar. Yani Build Battle'da müthiş oynuyor.
Kanka Monster var, Nose var.
Kanka Monster mı? Ma Allah sen bu işi biliyorsun ha Zod.
Monster ol. <laughs> Artık Monster.
Zod ne yapıyor şimdi? Bak etrafta da bir Monster kokusu var. Tipe baksana.
Kanka şey şey gibi yapacağız ya bence. Böyle uzaylı gibi uzaylı gibi yapalım bak.
Bu Zod'un bu arada bunu. Tamam uzaylı gibi yapalım kanka. Sen dedin de yapmadık. Bakın şimdi arkadaşlar. Rank bir oynayayım ilk defa. <laughs> Yaklaşık bir dört aydır falan oynamıyorduk rank bire. Zod sen devam ettir, ben üstünü devam ettireyim mi? Üstten.
Hı hı. Kubbe gibi yapacağız kanka.
Tamam devam, aynı şekilde devam ettireyim. Rastgele blok spam mı yapayım yoksa bazı yerlerde çok abartı olmadan.
Düm- dümdüz de gidebilirsin. Aynen.
Tamam çok abartı anladım ben.
Benim benim gibi yapabilirsin bak hızlı hızlı bak şöyle şöyle.
Tamam tamam. Şimdi dur bak, gitgide kapanacak bu Zod. Ne yapayım, balçık canavarı gibi bir şey mi yapacak?
Ha şuraya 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 yok yok uzaylı gibi bir şey yapacağız. Sen bana güven bak.
Ha uzaylı gibi, pardon pardon tamam.
Şuraya ağız olacak. Biraz.
Kanka sen oraya devam et, devam et sen. Zod motora bağırtma <laughs> motoru.
Ne yapıyorsun? Motora bağırma! Motora bağırma ikiye! İkiye ikiye! Baba olmuyor! İkiye oğlum, motora bağırma bağırma!
Oğlum var ya, ben her videodaki aklıma değişik değişik şeyler geliyor. Bu arada ufak pingimiz var arkadaşlar. Hypixel'deki çünkü o yüzden. Bu arada şey de söyleyeyim lan. Hypixel'den YouTuber tag'a başvurusu yapayım mı yapmayayım mı onu da bir yazarsanız sevinirim.
Buraya
Ne bileyim. Yapasım var bir yerden de diyeyim yapmasam mı ne yapsam böyle mi kalsa. Zod çok iyi oldu lan. Burası ağız değil bu arada.
daha ne oldu oğlum?
Kanka göz gibi mi yapacak burayı?
Hayır hayır o orası ağız.
Buraları da yükselteyim Zod.
Gözleri böyle anten gibi olacak anladın mı?
Tamam. Anladım anladım anladım. Tamam ya, bildiğin kafa ama sadece ağız var kafada.
Hı.
Söylenen bir tane şifre gibi bir şey ver yorumlara. Onlara cevap verelim.
Zod abi Y K S'de başarılar yazan.
<laughs> Bu arada bayanlar da var.
Ben de işimi biliyorum he.
Haberin olsun. Harbi işini bilin ha. Arkadaşlar yazın işte. Zo Zod Y K S'de başarılar falan yazın. Ya bu arada zaten her yoruma cevap vereyim ben. Bilmeyen varsa kanala yeni gelen falan. Her yoruma cevap vereyim. Fakat böyle Zod'un şerefine böyle ekstrem bir şey yapalım dedik. Öyle bir şey yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Yani yorum atacak bir şey bulamıyorsanız onu yazın.
Boşlukları boşlukları kapat sen.
Tamam kapatayım. Ben kapatayım.
Ben şeye başlayayım kollara mollara.
Tamam tamam tamam. Bura bende kanka, bekle dur bakayım. He. Oğlum bir an yanlış yaptım sandım. Ya Zod bu bizim meşhur oğlum ya. Bu bizim meşhur şey değil mi zaten? Bunu biz bir kere daha yaptık Zod.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Zod dolandırma insanları.
Öyle olmayacak.
Yalan söylüyorsun. <laughs> Kanka ben seninle konuşurken hep aklıma mimler geliyor.
Vallahi öyle olmayacak.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Durduk yere şey diyorsun.
Ben yani ciddi bir adam değil miyim? Bana onu mu demek istiyorsun şimdi?
Evet diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Kafanda katman kayası var, farkındasın ha?
Evet.
<laughs> Çok ciddi bir adamsın. <laughs> Uy, pençe yaptı. Ya Zod sen bu işi bilin. Kanka arkayı kapatsa mıydım ya? Kanka üç dakikamız var. İyi iyi, etrafa da bir şeyler koyarık. Ya eline kanka şey yaparık. Kan izi gibi bir şey yaparık böyle hani. Yapıyorduk ya bak.
Hı hı.
Zod gelince benim yaratıcılığım da canlanıyor ya. Şimdi şöyle bir gidelim. Bu arada arkadan bir Zod şey geliyor. Adı sen çatal kaşık sesi.
Din din din.
Ha, evet, bir çatal kaşık sesi. Bu arada Zod yemeğe gidecek birazdan.
Kanka.
<laughs> Haberiniz olsun.
Evet. O yüzden hızlı davranıyorum.
<laughs> Normal.
Bırakıp gideceğim <laughs> ortasında.
<laughs> Bayağıdır da böyle tryhard oynamadık arkadaşlar. Evet bakın gördüğünüz gibi tryhard yapık. Normalde tabii ben de yaratıcılığımı konuşturdum da Zod varken gerek kalmıyor.
Şu böyle fazlalık gibi görünen yerleri alsana. Ben hallederim buraları.
Fazlalık gibi. Nasıl fazlalık gibi?
Ha orayı niye öyle yaptın? Kanka <laughs> ben şurayı şöyle yapsan yeterdi. <laughs>
Ha neyse. Arada oluyor böyle. <laughs> Kanka olsun, içi de gözükmesin ya. Hazır o kadar kapattım dur.
Dur ağzı biraz yukarı alayım.
Zod bir suratıma baksana.
<laughs> Kafa...
Bir suratıma bakar mısın? Evet.
Bak senin kafana crafting table var. Ben bir şey diyorum mu bak.
E tamam olsun, ben işte bak çalışma masasıyım oğlum ben. <laughs> Bir etkim var, anladın mı? Ciddi bir adam ben. <laughs> kırk beş saniyemiz var. Yeri ne yapalım Zod? Şey yapayım mı? Bak şu yapayım Zod.
Pod, podzol yap. Podzol. Podzol yaz çıkar direkt.
Pod. Aynen gördüm. Arkadaşlar bende beyaz terakota sıkıntısı var. Bunda da podzol. Zod buna ağız yap lan.
Ne yapacağım oğlum?
Oğlum yirmi saniye.
Aa! Kanka sen yap artık.
N- Nasıl yapacağım? <laughs> Ne yapacağım?
<laughs> Kanka. Tüm şeyimiz sana bağlı şu an.
Kafamda kafamda hiçbir fikir yok ki yani. Bomboş kalayım burası.
Kanka diş kat, diş yün kat böyle rastgele diş gibi yün kat.
Tamam böyle kanka böyle şey gibi. Diskoteye benzedi biraz.
Kanka
Ya kanka bundan iyidir. Bundan iyidir. Şimdi bana hiç laf etme.
<laughs> ben ben,
Kanka mankası yok bu iş.
ben şeye bastım süper. Yani trollemişim.
Kanka süper pop basınca gidiyor bu arada lan. Puan gidiyor herhalde. Bana öyle dedilerdi.
Yani olsun ben ben hepsine basıyorum.
Neyse tamam. Aa bu nasıl?
Hak etmeyene basarım. Ben hadi okey bastım yine bir şeyler denemiş herif.
Ne okey lan?
Bak bıçak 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 yapmış oğlum bak.
Ha iyi tamam haydi. Ben de senin için.
Bu alakası yok kanka. Şeyi karıştırmış. Süper bot bastım herifin kafasını karıştırmışım.
<laughs>
Gördün mü bak herifin aklıyla oynamışım bildiğin.
Evet. <laughs> Oy bu çok iyi oldu ya.
Oğlum şuna baksana.
Bak ağzı da olmuş lan. Yarım da olsa değil mi?
Evet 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 olmuş.
Hani olmuş yani. Oğlum Legend, Legend, Legend basıyorlar lan. Oy!
<laughs>
Come on man. Yine birinciyiz. Ya ben bu Zod'la oynadım hiçbir oyunu kaybetmeyeyim. Maksimum ikinci falan olduk ya. Zod adamsın lan. Dur ama çok mu erken konuştuk lan? Gerçi bunu gördükten sonra <laughs> bir dakika bir dakika.
Bence bu kazanmaz bence. Bunda, bunda demen de şey oldu.
Pardon.
Ya şuna baksana bence
Bir de millet Legend basıymış buna. Çok düzgün diye. <laughs> Yok mu?
ben <laughs> neyse.
Dur bakayım. Tamam. Okey basayım kanka. Bundan sonra herkese okey bas da puanımız düşmesin bari. Oy Zot.
Ay güzel, tatlı olmuş. Tatlı olmuş ama emek yok, anladın mı?
Bir monster değil.
Bak bizimkinde emek var, emek.
Evet. Evet evet. Şimdi birine bu ne?
Şunu şuna baksana. Bak Monster Enerji yapmış. Bastım abi, okeyi.
Tamam bu en azından şey kanka bir mizah seviyesi var.
Açılmıyor bu. Kanka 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 bu kanka bu trollemiş, açılmıyor bu.
<laughs> Al işte kırdın. <laughs>
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Bu yapmış, yapmaya çalışmış.
Kanka bunlar hmm, yani hepsine okey vereyim ben.
Olmamış. Andaki.
Aa bu şey kanka bu şeyin gaz.
Aa, Mike Mike Wazowski'nin şeyi vücut yapmışı.
La bu canavarlar okulu diye bir şey vardı bu. O değil mi? Aynen.
Ya bak bunun da aklını karıştırmışım.
<laughs> Kanka millet niye yat yapmış? Orada deniz aracı falan mı yazıyordu?
Ka ka yat yazıyordu.
Feribot. Oy easy.
Ben sonunda bastım ya man.
Zod bak benim de videom var. Sen yokken video aldım.
<laughs> Bak ben de o meteor benim sayemde yağıyor bu arada.
<laughs> Hadi eyvallah.
Şuna bak.
Evet evet farkındayım farkındayım. Evet arkadaşlar böyle hemen bir tane daha oynayalım gelelim.
<laughs> Video dışında oynuyoruz geliyoruz. <laughs> Bir tane <laughs> bir tane daha oynayıp gelelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar oynadık biz, görüşmek üzere.
Oynadık evet. Yine yine birinci olmuştuk. <laughs>
<laughs> Bak heriflerin yine aklını karıştıracağım. Ne yapak?
A- kanka bu sefer bak Zod adam gibi bir şey yapalım. S- Ne monkey? Öf tam adam gibi. <laughs> Adamına layık. <laughs> Zod haydi. Yap oğlum bir şeyler.
Let's go. Kanka, kanka bundan yukarı çıkalım, böyle dalda asılan bir monkey yapalım. Ne diyorsun?
Tamam olur ben ağacı kalınlaştırayım mı? Yapayım öyle bir şey yukarıya doğru.
Hayır hayır, onu onu kır benim yukarı çıktığımı.
He tamam tamam şurayı kırayım komple.
Böyle dal dal olacak kanka.
Anladım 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 anladım.
Sen de...
Tamam bu dal değil mi? Burayı kırmayayım Zod.
Hayır.
<laughs> Zod tekerle sallansın.
<laughs> Diğer eliyle de karnını okşasın mı kanka?
Ay çok iyi oldu lan.
<laughs> Kanka gitarda çalsın mı?
<laughs>
<laughs>
Şey ayağıyla çalabilirse okeyim kanka. <laughs>
Oha.
Evet şimdi elini yapayım. Ne yapayım? Bir dakika dur bir.
Elini yapıyorum. Elini yapıyorum.
Tamam. Tamam doğru anlamışım.
Bence yan dursun böyle, bir eli açıkta olsun. Ne diyorsun?
He olur. Olur olur. Böyle havaya doğru kaldırsın kanka. Oy. Şimdi arkadaşlar bu arada şeyi kesinlikle savunmayayım. Zod benden kat kat daha iyi yapıyor zaten. Zod eski builder'lardan. Mimar olacak Allah'ın izniyle.
Yok değilim.
Değil mi Zod?
Hayır.
Minecraft'ta aldığı eğitimler sonucunda mimar olmayacağım Zod.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> He.
Arkadaşlar siz de Minecraft oynayın, siz de mimar olun.
<laughs> Kanka bunu şey yapayım. Göbeğini nasıl yapacağız? Biraz daha içeri gidip göbek yapayım mı? Yoksa buradan mı yapalım?
Yap ya. Yap ya.
Tamam böyle yapayım.
Elini korkak alıştırma ya. Hep her tarafı ondan yap.
Bir dakika. Oğlum burada Zod bir problem söz konusu.
Biraz şişko bir şey oldu da. Bir şey olmaz herhalde.
Ya olsun oğlum sen bir kafan rahat olsun. Oy ayaklara bak ya Zod sen harbi diyeyim bu. Arkadaşlar bu ciddi söyleyeyim bu arada. Yani böyle oturup da çalışmış bir insan değil, haberiniz olsun yani. Böyle kendinden çocuk yapayım ben anlamayayım yani. Bu arada eğer böyle hoşunuza gidiyse bu build battle'lar falan Zod'la bizim eskiden çektiğim çok fazla var. Haberiniz olsun. Kanka şimdi ben ne yapayım? Kafayı yok yapamam ki. Kafayı nasıl yapacaksın sen?
Kanka bu şey bak. E, Böyle ağaç gibi yap burayı.
Nerede ne? Full etrafına döşeyim rastgele blok spam. Zot'tan öğrendiğimiz tekniklerle. Aferin lan Zot.
Kendi başına süper poop alırsın anca.
<laughs> bu, bir, bu bir tehdit mi? Yürü git lan.
<laughs>
<laughs> Helal lan Zot. Helal be oğlum. İzleyik seni bak. yetmiş milyon öndesin Zot. <laughs> Helal olsun.
Burak bir yardım mı etsen?
Yapacaksın oğlum. <laughs> Yapabilirsin oğlum. Kanka bunun ağzı yok şimdi.
Kanka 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 kanka.
Heyecanlanma, heyecanlanma Zot.
Burak bak buraya ben bir şey katıyorum. Kanka parkur yapmış hani, anladın mı?
Ha, monkey parkuru mu?
Monkey oluyor ya parkur.
Kanka geç, burası senin parkurun.
<laughs>
<laughs> Git yap. <laughs> Bu verdi.
Bir yaptım lan.
Kanka bu ne? He, ağzından su mu akıyor? Böyle mi yapmış kanka bu?
Aynen böyle. Muzu görmüş ağzından su akmış, anladın mı?
He, yani okey.
Burak bunu da sen ben mi açıklayayım sen?
Kanka bu nasıl maymun? Şimdi bana sen bunu açıklaman gerek.
Aa biz kanka biz kuyruk yapmadık. <laughs>
Şşş. <laughs> Bunlar her şeyi söylemen gerek yok. Bazı şeyleri sessiz düşün.
Bu ne oğlum? Oy.
Oy. Kanka bu çok iyi lan.
Ne, ben buna good verdim.
Evet, harbi good look.
<laughs>
Bu nasıl?
Bu da güzel. Bu da, bunda good var ya.
Bence yani. Zod yok mu bir Legend yağmurumuzda? Sen bana onu söyle şimdi. Bunu, onu bunu boş ver. Bu koala olmuş lan, ne good'u?
Bilmem.
Bu koala olmuş harbi. Bu goril yapmış.
Ha, bu okey, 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 okey. No problem.
Bu goril değil mi kanka bu? Yani bacağı böyle olunca goril olmuyor, böyle kalın.
Kanka şu bacağı görüyor musun baksana.
Evet, o bacak değil. Direkt şey, masa kenarı yapmış.
Aa bak. Çok güzel yapmış bak.
Düşünce çok iyi de yapış kötü kanka.
Ama <laughs> aynen.
Okey. Hatta good vereyim.
Keşke bak. Benim aklıma gelseydi bu.
Aha bizimki.
Ne yap?
Bizimki geldi Zot. Ay kanka bizimki harbi iyi ama be. Hep good basıyorlar. Bir legend gördüm. iki legend oldu. üç legend oldu.
Ben de ben de
Güzel. Biz birinciyiz. <laughs> İnşallah. Bu ne kanka?
bu ha bu ağaç kadar bu King Kong yapmış.
Kanka o ki <laughs> bir de Godzilla getirelim esasında.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu ne kanka? Aa, tabanca yapmış.
Ben güzel he bak.
Evet.
Güzel düşünmüş.
Ya şimdi şöyle kanka, adamların düşünce güzel de uygulama kötü yani, benim gibi.
Aa. Aa. Büyük. Ben büyük yapmış. Ben buna okey verdim.
Turuncu kötü ama ya. Ez, ez.
Easy ya valla.
Bir dakika, kaç, kaç puanla? yüz seksen bir. Arkadaşlar evet, Zot'la gördüğünüz gibi e, easy win alma taktiği yaptık. Yani bu şekildeydi. Umarım videoya like atarsın.
Evet arkadaşlar.
Yani siz
Discord'dan Zodiac L F ismini buluyorsunuz. Gel diyorsun. Seninle build battle girelim diyorsun. Easy win.
<laughs> bu arkadaşlar Build Battle'da win alma taktiğini gösterdik.
<laughs>
Zod yanınızda oldu. <laughs> Çok basit bir şeyle win alabilirsiniz. Neyse, işin makarası bir yana arkadaşlar on numara bir video oldu. Bayağıdır win alamaydık. Yani siz de böyle farklı farklı şeyler istiyorsanız böyle yorum olarak belirtebilirsiniz. Troll olur, Build Battle'da farklı bir şeyler olur, Zod'la bir şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Paylaşırsanız da çok sevinirim işte öyle desteklerinizi bekleyik. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun. Zod bir şey de lan. <laughs>
<laughs>
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.